Selam İkizler Burcu arkadaşlarım. Şubat ayı yorumuna hoş geldiniz. Şubat ayında sizleri neler bekliyor? Aşk, ilişki, iş, kariyer ve genel anlamda neler bekliyor bakacağız. Ben hemen kartlarınızı seçiyorum canlar. Şunu şöyle alalım. İki tane birden geldi. Şöyle sırasıyla koyalım. Yani hiç almamıza gerek kalmadı kartları. Direkt kendisi geldi. Bir de bu ay için meleklerden size ne mesaj varmış ona bakalım. Açılımımızın sonunda. Evet. İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu ay aşk ilişkiler bakımından sizi neler bekliyormuş? Bir göz atmaya başlayalım. Enerjiler anlamında neymiş durum? Kıskançlık enerjisi. Ya siz karşı tarafı kıskanıyorsunuz ya karşı taraf sizi kıskanıyor yoğun bir şekilde. Belki bu yüzden problem yaşayabilirsiniz ya da sizin ilişkinizde etrafınızda kıskanan insanlar olabilir canlar bu ay içerisinde.
Evet ve rakipler çıkabilir ortaya. Kafanızda sürekli bir soru işaretleri olabilir. Belki de aldatıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Yani güvenmediğiniz bir insanla beraber olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ay aşıklar kartı çıkmış aşkhanemizde. Çok güzel. Oo, çok çok iyi ya. Çok iyi. Tek bir sorun var, onu da anlatacağım. Onu kendine aşık et demiş aşk kartlarımızda. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı, sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu sonra kalbine göm. Olumlama. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz. Belki bu ritüel gibi bir şey vermiş. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa şöyle göstereyim dedim. <clears throat> Peki İkizler Burcu arkadaşlarım, bu ay Şubat ayında çok güzel şeyler görünüyor. Yani şu kıskançlığın ben şey olarak düşünüyorum. Etraftaki diğer insanların sizi kıskandığını düşünüyorum. Çünkü burada gerçekten şu an 3. burçtayız ama <clears throat> daha önce böyle bu kadar güzel bir aylık yorum çıktığını hatırlamıyorum. Aşk konusunda özellikle. Tek bir konu var. Onu da anlatacağım. Tek küçük bir sıkıntı. Şimdi bu ay bir ilişkiniz yoksa bir ilişki başlatabilirsiniz. Hem de çok güzel, sevgi dolu, aşk dolu bir ilişki başlayabilir. Bunun bir müjdesi var. Bu bir. İkincisi, bir ilişkiniz varsa ve sorunlar varsa bu ya karşı tarafın biraz egosundan ya da kendisini çok daha ön plana koymasından, yani sizi biraz daha geri plana atmasından kaynaklanan sorunlar da çözülüyor gibi. Ya da bununla ilgili ufak tefek bir sorun yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda etraftaki kıskanç insanlardan dolayı, onların enerjilerinden dolayı da biraz ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ve çok fazla düşünüyorsunuz. Yani bu ay aklınızdan bu kişiyi çıkaramayabilirsiniz. Eğer küsseniz barışabilirsiniz. Hayatınızda yeni birini istiyorsanız bu ay hayatınıza yeni biri girebilir. Birisi varsa onunla gerçekten hani ciddi sorunlar da yaşıyorsanız bunlar artık yavaş yavaş çözülebilir. Sevgiyle, aşkla, aşk enerjisiyle. Birleşmeler var arkadaşlar. Gerçekten bu ay çok güzel görünüyor. Onu kendine aşık et çıkmış. Ama yani muhtemelen zaten aşıksınız. <clears throat> Bu ayda değilseniz de bu olacak gibi görünüyor. Yani aşk ilişki bakımından bunları söyleyebilirim. Çok net bir şekilde küsler barışabilir. Çok büyük bir ihtimalle. Hayatına birini almak isteyenler alabilirler. Güzel bir aşkın <clears throat> başlangıcı olabilir. Niye böyle oldum bilmiyorum. Yani aşk konusunda söylenecek bir şey yok. Mükemmel. Sadece dış etkenler biraz sorun. O da işte kıskananlar vesaire derken bundan başka bir sorun yok. Evet, iş ve kariyer hanenize baktığımız zaman zafer. Yaptığınız işle ilgili bir ödül alabilirsiniz, bir başarınız olabilir. Ya da Ay çok esiyor. Ya da bu işle alakalı istediğiniz bir hareket, bir terfi ya da bir yer değiştirme olabilir. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz. Yani başka bir şehre geçmek istiyorsanız bulunduğunuz işten ya da bir işten öteki işe geçmek istiyorsanız ya da tamamen işinizi değiştirmek istiyorsanız uygun görünüyor. Yalnız bu ay biraz nasıl söyleyeyim, biraz yoğun olabilir işleriniz, biraz dinlenme gerektirebilir diye görüyorum. Şuradaki kartlara bakarak daha detaylı bir şey söyleyeceğiz bakalım. Evet. Canlar, şimdi iş, kariyer durumunuzla ilgili şunu söyleyeyim. Eğer şu anda bir işiniz yoksa ve iş aramaktaysanız bu ay iş için olumlu etkiler var. Annenizden, anne tarafınızdan ya da arkadaşlarınızdan, özellikle kardeşleriniz olabilir, evli, ablanız, abiniz, yani bunlardan kaynaklanan bir fırsat çıkabilir karşınıza. Eğer işiniz yoksa <clears throat> ailenizden birileriyle ya da etrafınızdan arkadaşlarınız, dostlarınız size bu yönde bir hareket sağlayabilir. Yani iş bulmanıza yardımcı olabilir, size ön ayak olabilir etrafınızdaki insanlar. Eğer işiniz varsa da işle ilgili ufak tefek sıkıntılar, özellikle iletişimsel durumlardan kaynaklanan bazı sorunlar varsa hayatın, bunlar da geçecek yavaş yavaş. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Bazen rekabet ortamında çalışan arkadaşlarımız oluyor. Çok yüksek rekabetli işlerde ya da stresli işlerde çalışan arkadaşlarımız oluyor. Onlar için de şunu söyleyebilirim. Etrafınızda yılanlar, çıyanlar var ama sizinle gerçekten dost olabilecek, sizin arkanızı kollayabilecek insanlar da olacak çalıştığınız ortamda. O yüzden hani rahat olun, size yardım ve destek sağlayacak insanlar etrafınızda var olduğu sürece bu konuda da sıkıntı yaşamazsınız. Dediğim gibi işi olmayanlar için iş bulma olasılığı özellikle çevrelerinden gelen bir teklifle ya da bir yönlendirmeyle <clears throat> olabilir canlar. Genele baktığımız zaman genel enerjilerin çıkış kaynağı. Altın tutan kadın. Evet, maddi durumunuzu da düzeltebilirsiniz bu ay genel yorumdan baktığımızda. Ve yine aynı şekilde burada şu da çıktı. Yani bu maddi durumunuz, belki de çalışıyorsunuz, okey, işiniz var ama bir kredi ödeme, bir borç ödeme ya da ödemelerinizle alakalı bir sorun yaşadıysanız birilerinden yardım alabilirsiniz. Sizi destekleyen insanların yine olabileceğini söylüyor burada. Ay çok güzel. Yoğun, yoğun tempolu bir ay. Her konuda, iş konusunda, aile konusunda. Yani bu ay nasıl geçeceğini bilemeyeceksiniz İkizler Burcu arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. Hem hızlı geçecek hem sürekli bir olaylar, yani birine yetişirken ötekine bırakacaksınız, ötekine yetişeyim derken diğerini bırakacaksınız. Bayağı bir Yoğun geçiyor. Ama güzel, çok güzel çıkmış. Çok şükür. Genelde büyük arkana kartlarımız çıkmış. Güzel. Bu ayın genelinde köklü güzel değişiklikler, özellikle aşk hayatınızda genele baktığımız zaman <clears throat> iş hayatınızda da düzelmelerin olabileceğini görüyoruz. Aynı zamanda babanızdan bir destek alabilirsiniz. Babanızdan ya da eşinizden. Yani babanızla, eşinizle ya da patron figürünüzle bir sıkıntınız, kavganız, tartışmanız varsa bu ay onun da sonlanacağını gösteriyor. Aynı zamanda eşinizle de bir sorunuz varsa düzelebilir. Eşiniz yoksa sevdiceğiniz, bir sevdiğiniz varsa da yine aynı zamanda onunla tekrar bir araya gelebilir, görüşebilir, buluşabilirsiniz. Yine buradaki gibi burası da çok güzel çıkmış. Sorunlarınızın çözülebileceği bir aydasınız. Tabii ki bu neyle olur? İletişimle olur arkadaşlar. İletişimi unutmayalım bu ay. Melek kartımız da iste çıkmış. Şöyle göstereyim okumak isterseniz. İste. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve karar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Yani bir çıkmazda hissettiğiniz zaman kendinizi bol bol dua edin arkadaşlar. Bulunduğunuz durum içinde şükredin. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum İkizler Burcu arkadaşlarım. Bir sonraki ay görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.